Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Xiaomi telefona Nokia teması yükleyeceğiz. Daha önce biliyorsunuz ki Xiaomi telefona, yani telefonumuza iOS 16 teması yüklemiştik. Onu da şu kartlara bir yere koyarım. O da çok güzel oldu. Gerçekten çok ilgi çekti. O yüzden o videonun ikinci serisini çekmek istedim. Bu videomuzda da telefonumuza Nokia S60'ın teması var. Nokia S60'ın temasını bilen arkadaşlar zaten bilir. Önceki Nokia tuşlu telefonlar S60 yazılımı kullanıyordu. Nokia'nın S60 yazılımını yükleyeceğiz. Videoya geçmeden önce video hoşunuza giderse aşağıdan videoyu beğenmeyi, video hakkında fikirlerinizi belirtmeyi aşağıda yorumlarda unutmayın. Kanalımıza da abone olursanız birçok içerikler mevcut. Dilerseniz videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar videoya geçmeden önce size şu ufak bilgi vereyim. Telefonlara, Xiaomi telefonlara iOS yüklerken her tema her telefona uymuyor. Bilginiz olsun. Her tema yüklenmemesinin sebebi de telefonun modelinden, telefonun ROM'undan, işte global ROM, Hint ROM'u gibi farklılıklardan dolayı her telefona her ROM yüklenmiyor. Yani temalarda bu Nokia S60'ın ROM'unu temasını bulamazsanız bilin ki telefonunuzun ROM'undan, modelinden kaynaklı. Biraz araştırırsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Şimdi temalar uygulamasına giriyorum. İnternete bağlandım bu arada. Şuradan arama kısmına Nokia diye aratıyorum. Zaten Nokia'ya ait bir tane tema bulunuyor. Yani daha önce çok araştırdım. Herhangi bir tema farklı, bu temadan farklı bir tema bulamadım. Nokia S60 diye bir geliştirici tema geliştirmiş. Bu temalara yüklemiş. Akman diye bir kişi yapmış bu ROM'u. Bu temayı. 9,6 milyon indirme, yani kaydetme sayısına ulaşmış. ROM gördüğünüz gibi fotoğrafları zaten burada belli. İşte özetten işte S60 ikon pack yazmış. Bu kadar. Şuradaki bütün tiklerin aktif olduğuna emin olun arkadaşlar. Bazıları aktif değilse bunların hepsini seçin. Daha sonrasında uygula deyin. Temamızı yükledik arkadaşlar. Şimdi geri çıktım. Bakın gördüğünüz gibi uygulamanın tümünün logosu değişmiş. Hepsi Nokia'larda kullanılan S60 yazılımın logolarına dönüşmüş. Zaten bilen arkadaşlar, hatırlayan arkadaşlar bilir. Şimdi sıradan başlamak istiyorum. Ya büyük ihtimalle sadece logoları değişmiştir diyorum. İç dizayn olarak değiştiğini sanmıyorum. Şuradan galeriye girdim. Galerinin içi olarak aynı. Play Store'un bakın logosu yine eski Nokia'larda kullanılan logoya benzemiş. Onun dışında müzik uygulamamız. Bunlardan önceden Nokia müzik atıp bu logoya, yani bu müzik uygulamasına tıklayınca açardık, dinlerdik. Şu Google klasörüne bakmak istiyorum. Google klasöründe haritalar yine aynı şekilde değişmiş. Google'ın logosu değişmiş. Önceden sadece Nokia telefonlarda bilen arkadaşlar zaten bilir. İnternet kısmı vardı. İnternetin logosu buydu. Şimdiki internetlerde internet diye yazmadı. Google yazdığı için Google'ın logosu da buna dönüşmüş gördüğünüz gibi. Onun dışında şu güvenlik kısmında ne var bakmak istiyorum. Güvenlik kısmında cihazımızın işte temizlemesi vesaire, ön bellek, çerez temizliği vesaire direkt oraya ikon oluşturmuş, logo oluşturmuş. Temalar Kısmında Nokia'nın tema logosu bu şekildeydi zaten. Ya gerçekten hani sanki eski bir Nokia tuşlu telefon kullanıyormuşsunuz gibi şu anda düş. Tema neredeyse tüm logoları, zaten çoğu logoyu değişmiş. Yine aynı şekilde kameranın logosu değişmiş. Duvar kağıdımız değişmiş. Sağa kaydırdım. Şuraya dosya yöneticisinin yine aynı şekilde değişmiş. Ayarlar, araçlar. Ya birçok logomuz değişmiş. Gerçekten sizi nostaljiyi eskiye götüren bir tema olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Daha öncesinde iOS teması yüklemiştik. iOS temasını yüklediğimizde biliyorsunuz ki iOS 16 teması yüklediğimizde ayarların şu içeriği falan değişmişti. Aynı hani iOS'un ayarlarında, yani bir iPhone ayarlarındaymış gibi gözüküyordu buradaki sekmeler ama Nokia'da değişmemiş maalesef. Şurada notlar kısmına basıyorum. Ya iç olarak değişmemiş. Genel olarak şu hava durumu kısmını neden açamıyorum acaba bilmiyorum. Genel olarak sadece logoları değişmiş. Bakın Facebook'un mesela önceki logosu buydu. Yani telefonlara önceden Facebook uygulaması yüklerken arkadaşlar indirdiğiniz zaman Nokia'ya mesela bu şekilde gözüküyordu Nokia'da. Yine aynı şekilde bu şekilde gözüküyor. İçerik olarak değiştiğini sanmıyorum ama aynen zaten yüklü olmadığı için sadece logosunu getirmiş. Ama gerçekten telefon hani Nokia'ya birebir benzemiş mi? Uygulama ikonları olarak benzemiş. Zaten içerik olarak değişeceğini sanmıyorum. Onun için ROM bazlı tema yüklemeniz gerekiyor. O bizim işimiz değil. Burada zaten bizim amacımız şu temalar uygulamasından herhangi bir istediğiniz temayı yüklemek. Nokia temasını yüklemek. Geriye, yani bir günde olsa kullanabilmek. Geriye dönük nostalji yaratabilmek yani. Şimdi hava durumu kısmı daha demin aktif değildi. Bakın buradaki logo aktif oldu. Yine direkt bize hava durumunu atıyor. Arkadaşlar temamızda değişen ikonların dışında, yani logoların dışında şuradaki bildirim panelindeki logolar da değişmiş. Yani normalde bu şekilde değildi logolar. Ya logolar aynı şekilde burada duruyor ama kısa yolların logoları değişmiş. Mesela işte ne bileyim ekran görüntüsü, kilit ekranı, bunların hepsinin tek tek logosu değişmiş. Burada bir farklılık var. Onun dışında ben de kurcalarken yeni fark ettim. Şurada telefon kısmından şu tuş, yani numaratiklerimiz değişmiş. Normalde klasik temamızda bu şekilde değil. Normal eski Nokia telefonlara benzer bir şekilde buraya numaratik eklenmiş. Benzer yazı tipine ve görüntüye sahip bir numaratiklerimiz eklenmiş buraya. Bunların dışında Nokia temamızda çok bir farklılık yok açıkçası. Kilit ekranı vesaire de değişmiş. Fakat kilit ekranında normalde benim klasik temamda saatim ve tarihim şu yukarıdaydı. Nokia temasında bazı cihazlarında eski arkadaşlar, yani kullanan arkadaşlar bilir. Sol altta gözüküyordu saat ve tarih. Gerçi bunu ayarlayabiliyorsunuz ama normal otomatik olarak buraya gelmiş. Onun dışında şuraya bir müzik ikonumuz eklenmiş. Acaba basınca Nokia'nın tuşlu, yani tuşlu ve hem tuşlu hem dokunmatik telefonlarında şurada bazen otomatik olarak gelmese bile ayarlardan ekleme yapabiliyordunuz. Şurada müzik ikonu eklenmiş. Yani buradan istediğiniz şarkıyı çalabilirsiniz. Şu an telefonda bir şarkı yok.
O yüzden herhangi bir şarkı çalmıyor ama normal bakın buradaki ikon da çalışıyor. Yani burada temayı yüklediğiniz zaman bu ikon görevini yerine getiriyor mu? Getiriyor. Ben buna bakarım açıkçası. Bir de şimdi kurcalarken fark ettim arkadaşlar. Normal kilit ekranındayken şöyle sola çektiğimiz zaman buradan temayı değiştirebiliyorsunuz. Ekstradan şuraya bir flash butonu koymuşlar. Flash'ımızı açıp kapatabiliyoruz. Bence tema kısa yol olarak güzel olmuş. Bu temayı yükleyecek arkadaşları neler bekliyor? Yani neler değişiyor, neler değişmiyor bunları söyleyeyim. Öncelikle uygulamaların hepsinin logoları değişiyor arkadaşlar. Ekstradan bildirim panelindeki kısa yolların logoları değişiyor. Bunların dışında telefon uygulamasının şuradaki numaratikleri değişiyor. Yani aynı eski Nokia'lardaki gibi numaratikler ve görüntü olarak bir değişiklik yapıyor. Yani dediğim gibi kilit ekranında şurada ikon eklenmiş. Ayrıca sola çekince buraya bir kısa yol ve tema uygulaması eklenmiş. Yani dediğim gibi başarılı bir tema mı? Bence başarılı bir tema. Zaten daha önce de iOS 16 teması yüklemiştim Xiaomi telefona. Onu da dediğim gibi kartlara koyarım. Şuraya bir ufak bir, hatta şuraya şuraya veya nereye işte denk gelirse ufak bir videodan kesit koyarım. Onu da merak eden arkadaşlar izleyebilir. Videomuz bu kadardı. Video hoşunuza gittiyse videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu tema hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ekstradan aklınızda herhangi bir Xiaomi teması varsa, ilginç olan, değişik olan bir tema varsa bunu da yorumlarda belirtirseniz ona uygun video çekeriz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.